İslam dini ortaya çıktığında hali hazırda birçok büyük din bulunuyordu. İslam'ın kurucusu Hz. Muhammed gençliğinde Umman bölgesinde ticari gezilerde bulunmuştu. Aynı yıllarda Çin'de Konfiçyüs etkisi azalmakta ve Hindistan'dan gelen Budizm hareketinin etkisi yaşanmaktaydı. Hz. Muhammed Umman'a yaptığı seyahatlerde Çinlilerle karşılaşmış olmalıdır. Bu halkın sanat ve teknik gelişmişliği kendisinde bir takdir hissi uyandırmış olacak ki peygamberliği döneminde ilim Çin'de de olsa gidip onu arayınız demiştir. İslam dini doğduğu sıralarda kuzeyde iki büyük devlet Bizans İmparatorluğu ve Sasani İmparatorluğu'ydu. Mazdek dinine mensup ateşe tapan Sasaniler Suriye ve Mısır'ı Bizans İmparatorluğu'ndan koparmışlardı. Araplarsa her iki imparatorlukla ticari ilişki halindeydi. Bizans-Sasani mücadelesini Rum suresinde de 10 yıl önceden haber verildiği gibi Bizans galibiyetiyle bitmişti. Sasaniler Bizans'a yenildikten sonra bir daha toparlanamadılar. Bizans da bu galibiyeti avantaja çeviremedi. Çünkü halk içerisinde dini mücadele ve fakih konular hakkında bir kargaşa yaşanıyordu. Farklı dini görüşlere sahip halk kesimleri birbirlerinden ölesiye nefret ediyordu. Arap Yarımadası'nın karşı Afrika kıyısı olan Habeşistan, günümüzde Etiyopya, İslam doğmadan hemen önce Yemen'i ele geçirmişti. Daha sonraları Muhammed'in doğduğu yılda Habeşliler Yemen'den hareket edip Arabistan'ın kuzey bölgelerine doğru büyük bir askeri sefer yaptılar. Fakat burada yenilgiye uğrayıp özü yenmiş dana gibi oldular. Hz. Muhammed'in çağında Arabistan kimi göçebe yaşamı süren, kimi tarım vahalarına ya da ticaret kasabalarına yerleşmiş bulunan savaşçı kabileler arasında bölüşülmüş durumdaydı. Yahudilik ve Hristiyanlık Arabistan'ın bazı yerlerine yayılmıştı ama Hz. Muhammed'in doğduğu kent olan Mekke çok tanrıcı kalmıştı. Hz. Muhammed gençliğinde olasılıkla Filistin sınırları boyunca yayılan kasabalara mal taşıyan kervanlarla dolaşmıştı. 571 yılında doğan Hz. Muhammed başarılı bir tüccardı. Ramazan aylarında dedesi Abdülmuttalip gibi Hira mağarasına çıkıyor ve ruhi dinginliğe ulaşmak için bir ayı burada geçiriyordu. 40 yaşına geldiğinde vecd durumlarına girmeye ve bazı sesler duymaya başladı. Cebrail kendisine göründü ve peygamberliğini ilan etti. Okuma yazma bilmeyen Muhammed Cebrail'den öğrendiği dini kuralları halka aktarmaya başladı. Allah'ın tek tanrı olduğunu, gücünün her şeye yettiğini, mahşer gününün yaklaşmakta olduğunu ve Allah'ın buyruğuna tam anlamıyla uymak gerektiğini vaaz etmeye başladı. Bu durum kurulu putperest ticaret sistemine uymadığı için halkın ileri gelenleri çok çeşitli baskılar ve işkencelerle yıldıramadıkları Muhammed'e rüşvet teklif ettiler. Ancak kendisi bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz ben yine de davamdan vazgeçmem diyerek şehir başkanlığı dahil bütün teklifleri reddetti.
Bildirisini İslam yani Allah'a bağlanmak, boyun eğmek sözcüğüyle özetledi. Kelime-i şehadet, günde 5 vakit namaz kılmak, zekat vermek, yaşam boyu hiç değilse bir kez Mekke'ye hacca gitmek, şarap içmemek, domuz eti yememek ve her yıl bir ay boyunca oruç tutmak Muhammed'in kendisine iman edenlere yüklediği belli başlı yükümlülüklerdi. Peygamber puta tapanların ve öteki kötülerin yazgısının sonsuza dek yanarak işkence çekmek olacağını, Allah'a boyun eğenlerin ise kendilerine cennette bir yer verilerek ödüllendireceklerini açıkladı. Kıyamet gününde yeniden diriliş Muhammed'in üzerine önemli durduğu bir başka noktaydı. Muhammed'in uyarılarını birkaç Mekkeli kabul etti. Fakat büyük çoğunluğu onun puta tapma diye suçladığı eski geleneksel inançlardan dönmedi. Bunun üzerine Muhammed 622'de Mekke'den Medine'ye göç etti. Kendisi daha önce kavgalar nedeniyle bölünmüş olan bu vaha kentindeki bir grup tarafından bir yabancının aralarındaki sorunları çözüme bağlayabileceği umuduyla çağrılmıştı. Bu tarihten başlayarak Muhammed bir siyasal önder ve bir yasa koyucu oldu. Medine'de kendisini kabul etmeyen Yahudilerle çatıştı. Bu onun başından geçen ilk doğrudan çatışmaydı. Bunun üzerine Muhammed onları Medine'den sürüp çıkardı ve izleyicilerine dağıtmak üzere topraklarına el koydu. Daha önce İslam'a dönmüş olan ve İslam'ı yeni seçenler sürekli bir akım biçiminde gelip Muhammed'in çevresindeki topluluğa katılmaya başladılar. Bunun sonucu iman edenler topluluğunun çok geçmeden Medine vahasının dar alanı içinde geçimini sağlamakta güçlük çekmesi oldu. Çözüm yolu gözlerin önündeydi. Mekkelilerin kervanlarını yağmalamak. İlk yağmalar başarılı oldu. Çok geçmeden bunları Mekke'deki direnişin kırılışına dek süren öteki yağmaları izledi. Hz. Muhammed zaferle Mekke'ye geri döndü ve daha sonra tüm Arabistan'ı bir noktaya kadar savaşla fakat daha çok diplomasi ve görüşmeler yoluyla birleştirmeye başladı. Hz. Muhammed yerine geçecek bir oğul bırakmaksızın öldüğünde Arabistan'ın birleştirilmesi işi ancak tamamlanabilmiş bulunuyordu. Müslümanları yönetmek üzere peygamberin eski arkadaşlarından ve yakın dostlarından biri olan Ebu Bekir halife seçildi. Başa geçer geçmez de Muhammed'e boyun eğmekle genel olarak müminlere boyun eğme yükümlülüğü altına girmiş sayılmayacaklarını düşünen Arap şeflerinin yaygın bir biçimde birlikten ayrılmaya başladıklarını gördü. Ama iş savaşa gelince Muhammed'in yolunu seçenlerin coşkusu ve inancı üstün geldi ve Arap şefleri bir kez daha yeni inancın sancağı altına birleşmek zorunda kaldılar. Ebu Bekir bu bunalımın atlatılmasından hemen sonra 634'te öldü. Önderlik yalnızca dini bütün biri değil, aynı zamanda başarılı bir komutan ve yönetici olduğunu kanıtlayan Ömer'e geçti. 636'da Arap ordusu Bizans'ın Suriye ve Filistin garnizonunu yenilgiye uğrattı ve buraları ele geçirdi. Bundan az sonra öteki Arap akıncı birlikleri 641'de Mezopotamya'yı, 642'de Mısır'ı, 651'de ise İran'ı ele geçirdiler.
Bu olağanüstü zaferler Peygamber Hazreti Muhammed'e bağışlanmış olan yeni bir tanrı esinin coşkusundan güç almıştı. Daha ilginci Muhammed'in tutuşturduğu bu inanç kaba Arap fetihçilerini ve birbirleriyle uyumlu olmayan çeşitli öğelerini yeni ve ötekilerden farklı bir uygarlık olan İslam uygarlığı yaratacak biçimde birleştirmesidir. Bu zaferler hiçbir askeri yenilikle açıklanamaz. Arap orduları ne çok kalabalıktılar ne de öyle pek iyi donanımlıydılar. Fakat Allah'ın kendilerinden yana olduğuna, savaş alanlarında ölmekle cennette mutlu bir yaşamı güvence altına almış olacaklarına inanmaları ve Ömer'in başarılı önderliği düşmanlarına üstün gelmelerine yetti. Ömer 644'te siyasal bir cinayete kurban gidince İslam topluluğu ilk büyük sınavıyla karşılaştı. Yerine seçilen Osman'ın bozuk yönetimi yüzünden peygamberin eşi Ayşe ona karşı çıktı. Bunun üzerine Osman, Ayşe'nin erkek kardeşlerinden biri tarafından öldürüldü. Yerine Hazreti Muhammed'in yeğeni ona ilk katılanlarından Ali geçti. Ama o da peygamberin yakınlarının muhalefetiyle karşılaştı. Ardından Şam valisi Muaviye'nin başkaldırısı geldi. Sıffin bölgesinde iki ordu karşı karşıya geldi. Yapılan barış görüşmelerinde Ali taraftarları onu terk ettiler ve Ali Kufe şehrinde katledildi. Muaviye de halife oldu. Muaviye döneminin başlamasıyla halifelik babadan oğula geçmeye başladı. İslam dünyasına artık Emevi ailesi egemendi. Halifelik 750'ye kadar bu ailenin elinde kaldı. Emeviler Suriye'deki Şam'ı başkent yaptılar. Emeviler döneminde İslam devleti batıda İspanya, doğuda ise Horasan ve Hindistan içlerine kadar büyüdü. 715'ten sonra kolay kazanılan zaferlerin sonu geldi. Bizans 718'de zorlu ve uzun bir İslam kuşatmasına karşı koyabildi. Bir Türk askeri birliğinin 715'te Müslümanları Doğu İran'dan sürüp çıkardığı, Orta Asya'daki sınır çarpışmalarında uğradıkları bir dizi yenilginin de Büyük Bizans yenilgisinden geri kalır bir yanı yoktu. Müslümanlar 718'de İstanbul'u kuşattı ancak alamadı. Arap fetihleri önce Kuzey Afrika'yı Hristiyan dünyasından koparır, daha sonra 711-719 yılları arasında Kuzeybatı İspanya hariç bütün İspanya'yı Vizigotların elinden zorlanmadan alırlar. Franklar İslam ilerleyişini 732'deki Poitiers Savaşı'nı durdurmaya başardılar. Charles Martel'in küçük oğlu Pepin, Frankların Katolik liderliğine uyacak şekilde Papa ile anlaşma yapar. Papa'nın Roma çevresinde dünyevi bir iktidar kurmasını kabul eder. 756-60 yılları arasında Papalık devleti kurulur. 9. yüzyılda İskandinavya'dan Vikingler ve batıdan Norveçliler Avrupa'ya istilacı olarak gelirler. Prusyalılar 13. yüzyılda, Litvanyalılar ve Polonyalılar ise 14. yüzyılda Hristiyanlığı kabul etmişlerdir.
744'te halifeliğe kimin geçeceği konusunda bir tartışma iç savaşa yol açtı. İç savaş Emevi rejiminin yıkılmasıyla ve Arap garnizonlarının ayrıcalıklı durumlarının sona ermesiyle sonuçlandı. İç savaşı kazanan Abbasiler başkent olarak Mezopotamya'daki Bağdat kentini seçtiler. İranlılardan, Türklerden ve öteki halklardan oluşan ücretli askerler gittikçe artan oranda halifenin silahlı birliklerinin özünü oluştururken tüm günlük yönetim işleri kabine yerine eskiden beri bilinen imparatorluk bürokrasisi yoluyla yürütülmeye başlandı. Hz. Muhammed'in tanrısal esinle dile getirdiği sözler ölümünden hemen birkaç yıl sonra burada derlenip özenle sıraya kondu. Müslümanlar için o zamanlardan beri dinsel yetkenin son kaynağı sayılan Kur'an bu çalışmanın sonucunda ortaya çıktı. Kur'an'ın doğuşu rehberlik etmedi, birçok sorunu çözmek için de bir yol bulmak gerekti. İslam bilginleri bu tür sorunlara yanıt bulmak için önce Hz. Muhammed'in Kur'an'ı oluşturan tanrısal esinle söyledikleri dışındaki sözlerine ve davranışlarına tanıklık etmiş müminlerin sözlerine başvurdular. Bu yolda bir örnek bulunamazsa Hz. Muhammed'in yakın çevresindeki müminlerin davranışları da yol gösterici sayıldı. Somut bir durumla ilgili bir sorun karşısında bu geleneklerden örnek sağlanamazsa karar verebilmek için benzer durumlara bakılabileceği ulema tarafından kabul edildi. Benzer durumda inandırıcı bir rehber olmazsa kişilerin yargılarına yanılabilecekleri ama tüm topluluğun yanılmasına Allah'ın izin vermeyeceği düşüncesiyle son çare olarak müminler topluluğunun düşüncesine başvurulabileceği sonucuna vardılar. İslam bilginleri bu yöntemlerini kullanarak kısa zamanda Allah'ın istemini dile getirdiğine inandıkları özlü bir hukuk sistemi yarattılar. Allah değişmeyeceğine göre bu şer'i hukukta elbette değişmeyecekti. İslam'ın büyük bir bölümü böylece peygamberin değerli bir halefi tarafından yönetilen ve kendini yalnızca Allah'ın buyruklarına boyun eğmeye adamış kutsal topluluğun bir bütün olduğu yolundaki ilk zamanların ülküsünden istemeye istemeye vazgeçti ama bir bölümü vazgeçmedi. Bazı inatçı ülkücüler başlangıçtaki görüşlere sıkı sıkı sarılınca sapkın durumuna düştüler. Bunların birçoğu müminler topluluğunun başına geçmeye, yalnızca peygamberin damadı Hazreti Ali'nin soyundan gelenlerin layık oldukları görüşünü benimsedi. Ali'nin doğrudan soyu 12. kuşakta sona erince peygamberin gerçek ardının ıslah olamayacak kadar bozulmuş olan dünyadan çekildiğini, fakat ileride geri dönüp gerçeğe ihanet edenlerden ve Allah'ın buyruklarını saptıranlardan öcünü korkunç bir biçimde alacağını öne sürdüler. Aşırı uçlardaki mezhepler birçok alt gruplara ayrıldı. Bu gruplardan bazıları devrimci bir bağnazlığı, Abbasilere karşı hatta ödün vermez ülkelerini gerçekleştiremeyecek herhangi bir kurulu düzene karşı şiddetle körüklediler. Bu gruplara Şia denir.
Abbasilerin izlediği politikanın sınırları içinde yaşamaya istekli çoğunluk Sünni Müslümanlar olarak bilinir. Sünni-Şii bölünmesi İslam tarihi boyunca ve günümüze dek sürdü. İslam hukukunun bir başka önemli uzantısı bir kişinin İslam'ı ya bütün olarak her şeyiyle kabul etmek ya da reddetmek zorunda oluşunda yatar. Bazı bölümlerini kabul edip bazı bölümlerini kabul etmeme olanağı yoktur. Ya Muhammed Allah'ın en son ve en mükemmel peygamberidir, şer'i hukuk noktasına virgülüne dek Allah'ın buyruklarının gerçek ifadesidir ya da bu savların hiçbiri doğru değildir. Mantıksal olarak ikisi arasında bir durum olamaz. Öyle ki uygulama alanında böyle bir tutum benimseyenlerle çok az karşılaşılmıştır. İslam'da dile getirilen dinsel özlemler çok geçmeden Orta Doğu'da ve Afrika'da yaşayan milyonlarca insanın yaşamı üzerinde güçlü damgasını bastı. Tüm dinsel konuşmalar için gerekli bir araç olan Arapçanın öğrenilmesi dindarlığın bir parçası oldu. Bunun sonucunda Arapçanın Orta Doğu halklarının günlük konuşmalarında Yunanca'nın ve Arami dilinin yerini alması ve yayılması olgusu İslam'ın yayılmasıyla at başı gitti. Müslümanların iki gereksinimleri vardı: Astrologların gelecekle ilgili kehanetleri ve doktorların hastaları iyileştirmeleri. Bilindiği gibi astroloji ve tıp Yunan düşüncesiyle iyice kaynaşmıştı. Bu yüzden Müslümanlar bu mesleklerle birlikte Yunan kültür birikiminin hatırı sayılır bir bölümünü de ister istemez benimsemiş oldular. İslam düşüncesi bir kere nesnelerin nedenleri üzerine kafa yormaya başlayınca kolay kolay durdurulamazdı. Bilimsel merak çok geçmeden tıpla ve astrolojiyle doğrudan herhangi bir ilişkisi olmayan öteki alanlara da yayıldı. Hatta bazı Abbasi halifeleri bilginlerin koruyucusu oldular. Yunan ve Hint bilim ve felsefesi yapıtlarının sistemli biçimde Arapçaya çevrilmesi için düzenlediler. İslam hızla, tutarlı ve neyin yapılıp neyin yapılmayacağı hukukla belirlenmiş bir yaşam biçimi durumuna gelince komşuları onu ya kabul etmek ya da toptan reddetmek zorunda kaldılar.